Bana ne attılar bak.
İmam bayıldı.
Kanka onu bugün yaptım ya.
Aslında şu an tam iftardan sonra yapılır ha. Sen insanlar oruçluyken bunu mu yaptın?
Hızlı. Tamam.
Evet
Fast yapalım.
Sen insanlar oruçluyken bunu mu yaptın kardeşim?
Ben- Kanka bir de pornstar yorumladık biz.
Tamam ben söylüyorum hemen.
Sen insanlar oruçluyken hem pornstar yaptın hem de yemek mi
Hızlı hızlı yapıyorum.
<laughs> Evet kanka.
Sigara böreği.
Vay amına koyayım. Evet.
Ee, kebap.
Menemen. Menemen be önce. Menemen.
Ya siktir ne menemeni. Mercimek köftesi.
Mercimek köftesi.
Ananı sikeyim canım çekti ya.
Limonlu bol.
Ezogelin çorbası bomboş bir çorbadır bu arada, haberiniz olsun.
Siktir oradan,
Mercimek
Ezogelin çorbası.
siktir oradan kanka.
Ezogelin çorbası bomboş bir çorbadır amına koyayım.
Siktir git kanka. Ekmeği banıp yersin kanka. Harbi ayıp ediyorsun bu arada.
Ezogelin, Ezogelin çorbası.
Mercimek.
Ezogelin çorbası.
Mercimek yazıyor. Ananı sikeyim.
Ezogelin çorbası bomboş bomboş bu çorbadır amına koyayım. Bomboş.
Kanka harbi, harbiden ayıp ya.
Ayıp istiyor.
Harbi ayıp
Uzayın abi, hadi uzayın.
O çay istiyorum.
Köfte.
Sen buna bamya da dersin.
Ya siktir lan.
Diyen var mı bamya diyen?
Su böreği.
Su böreği.
Şu şimdiden şunu söylüyorum. Ee, Ben peynir sevmediğim için direkt olarak su böreğini eliyorum.
Patlıcan adamdır bu arada.
Kendime göre yapıyorum çünkü.
Ey.
Sevmiyorum, peynir yemiyorum abicim. Peynir, zeytin yok.
Nasıl yemiyorsun ya?
Peynir, zeytini bir şey geldiği anda eleyeceğim direkt.
bunu-
Şimdiden söyleyeyim.
Sana, sana vücudun niye gelişmiyor? amına koyayım?
Adamın yanında su böreği yiyorum, peynir var diye beni dövüyor amına koyayım ya.
Ben de öyleyim kanka.
Evet oğlum ya.
Uf beyti.
Kuru Ama beyti, beyti, beyti.
Sa- Beyti. Beyti kanka.
Şöyle, şöyle söyleyeceğim. Genel olarak burada eti tercih ederim ama beyti bence çok ağır bir yemek.
Kuru fasulye be.
Yani bayıyor.
Nasıl
Bence beyti bayıyor kanka.
Evet o doğru. Doğru.
Ya kuru ya.
Yani- yani kuru- Bak,
Kuru, kuru yiyeceksin kanka.
İki tabak kuru fasulye yiyeceksin.
kurunun- Bak kurunun her türlü alternatifi var. Alıyorsun yoğurdu alıyorsun, cacığı bir şey alıyorsun, pilavı alıyorsun,
Pilav
Soğan,
soğanı alıyorsun.
kuru pilav.
O yüzden beyti eliyorum burada abi. Beyti bayan bir yemek bence. O yüzden kuru fasulye abi.
Doğru söyledi bu arada. Doğru.
Teşekkürler. Ananı...
Güzel bu arada liste.
Niye kapattın ya?
Bir anda müzik akemi akemi akemi.
Kuymak.
Ben karnabaharı çok seviyorum, sarımsak.
Kuymak kanka.
Emir, kuymak
Karnabaharı.
Efendim?
kaşar peyniriyle yapılıyor değil mi?
Kaşar peynirli evet.
Eray çok yoğun bir peynir.
Ayrı bir peyniri vardı galiba. Ayrı bir peyniri de vardı.
Özel peyniri yok onun ya.
Evet özel peyniri var.
Kaşar değil, başka
Kendileri hiç sevmiyor.
Fasulye- Yani şöyle, yo anlatıyorum.
Sen düşünme bile. Düşünme bile kanka. Düşünme Allah için.
Düşünmemeyi de yorumumu et- ekleyeyim. Fasulyeyi severim ama İskender karşısında imkanı yok yani, öyle söyleyeyim.
Yorum yapıyorum. Evet doğru.
Yani fasulye güzel bir yemek aslında.
Katılıyorum.
Lahana sarması berbat.
Lahana.
Evet doğru. Berbat berbat
İçli köfte çok güzel be.
İçli köfte.
Lahana sarması güzel oğlum ya.
Uf, Bafra pidesi kanka. Pide var ya.
Bafra pidesi kanka.
Oğlum pideyi al bak.
Güzel ya. Yağlama da güzel.
O ne bak, ne yapacağım biliyor musun? Bak ortamı söylüyorum sana. Pideyi koyacaksın.
Yağlama çok ağır.
Ben soğan
Bak pideyi koyacaksın. Pideyi koydun tamam mı? Ayranın burada. Ayranı içeceksin, pideyi yiyeceksin. Yanına da böyle yanlara böyle dur dur.
İftardan önce yiyecekleri
Domates,
Yanlara yanlara böyle turşuyu murşuyu yiyeceksin böyle. Yanlara böyle azıcık turşu olacak var ya. Pideyi öyle yiyeceksin amına koyayım.
Kanka bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim mi?
Ha.
Eray'ın böyle Eray'ın böyle anlatması beni var ya aşırı şey yapıyor ya.
Var.
Acıktırıyor amına koydum. Nefret ediyorum senden o yüzden. Eray.
Ben-
Var bu. Küçük parkta var bu ne?
Adam bir başlıyor anlatmaya.
Ben güzel anlatırım aga.
canım çekiyor amına koyayım.
Ha.
Hamsili pilav ne kanka, gözünü seveyim ya.
Hamsili pilav ne abi? Trabzon'da kusura bakma.
Biber, biber dolması on numaradır bu arada. Yoğurdun yanında on numara gidiyor bence.
Evet. Ev yoğurdu.
Cacık da cacık da kanka. Cacık da kanka.
Abi Hünkar beğendi. Ben patlıcanın bu kıvamını sevmiyorum galiba.
Ben et sandım üstündeki ananı.
Patlıcanın hiçbir halini sevmiyorum.
Karadeniz, Karadeniz ne? Karadeniz.
Kara...
Karadeniz.
Fark var mı?
<laughs> O yüzden pide.
Fark var mı?
Var var pidelerin farklılığı farklılıkları var. Kavurma kanka.
Kavurma.
Kavurma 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 kavurma.
Kavurmayı alır. Bak bak anlatıyorum hemen. Bak Bak anlatıyorum.
Anlatma amına koyayım.
Pilav kavurmayı alacaksın yiyeceksin. Yoğurdu da ye- yiyeceksin yanında böyle tamam mı kanka böyle.
Eray.
As- bir de yanında böyle asitli bir içecek içeceğim böyle soğuk soğuk böyle lübür lübür böyle.
Bir şey soracağım.
Böyle böyle.
Cenaze kavurması mı yoksa kurban bayramı kavurması mı?
Kurban.
Cenaze kavurması kanka. Ne kurban oğlum?
de cenaze.
Cenaze kavurması ya.
Cenazenin helvası olur.
Helvası da kavurma
Saçmalama ya. Kavurması.
O, hayır kavurması olmaz.
Of.
İncik.
Kuzu incik.
Karnıyarık kanka.
İncik, incik var ya berbat berbat incik.
Karnıyarık kanka.
İncik berbat.
Artı bir artı bir artı bir.
Ben yemedim.
Artı bir.
İnciğin kıvamı insanı çok garip hissettiriyor bence. Bilmiyorum. Bir bende mi öyle yani ama bence incik çok garip hissettiriyor kıvam olarak.
Zengine yorumlasın.
Kuzu incik zenginler mi yorumluyor? Demek ki o yüzden sevmiyorum.
Pahalı.
Karnıyarık bence daha güzel oğlum. Ama karnıyarın içini yiyeceksin, dışını yemeyeceksin. <laughs> Öyle bir şey de var. Kabak dolması, bulgur pilavı.
Baba.
Bulgur pilavı yani.
Bulgur pilavı baba.
Ama salçalı olan mı?
Evet.
Bu normal değil mi?
Bulgur pilavının mı?
Normal oğlum, bulgur pilavı işte amına koyayım.
Normal bulgur. Oğlum bu e, şeylerin yanına verilen var ya.
Nasıl ya?
Neydi o?
Kebapların yanında bu veriliyor.
Kebapların yanına verilen bulgur pilavı aga.
Evet.
Bunun bir de normali var ya.
Otomatik olarak.
Yok
Normal ne?
Meyhane pilavı ya.
bu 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 bu. Bu aga.
Gibi.
Kanka.
Cücük kanka, cücük kanka.
Cacık.
Abi cacık ya.
Her şeyin yanında yenir.
Cacık ya.
Her şeyin yanında yenir.
Bir de
Cacık.
Benim yazın... Hı.
benim şu aralar favorim kuru cacık amına koyayım. Kuru cacık çok iyi kanka.
Aa evet.
Ha o Rusların değil miydi?
Kuru cacık ne lan?
Yok o kimindi ya? Yunan Yunanların öyleymiş yani.
Orta seni
Sulandırılmamış
Bizim oğlum.
var
hali ya.
Bizim oğlum.
ya döveriz burada.
Bizim baba.
Sor, sorsan onların işte.
Haberin olsun.
Ama Eksoda da güzel ama cacık derim ben ya. Kapuska ne ya?
Kanka
İnegöl.
Kapuska ne ya?
İnegöl köfte çok iyi.
İnegöl.
Artık bizim.
Kapuska ne ya? Yaprak
Ya, yaprak sarması.
Yaprak.
Yaprak
Sarması
yaprak sarması.
Yaprak.
kanka.
ne ya?
Yaprak aga.
Pazı sarması ne ya?
Hatay'da ne? Aga.
Oo Hatay Hatay
Hatay döner.
Hatay, Hatay kanka Hatay.
Hatay Hatay Hatay. Hatay kanka.
Ben ciğeri o kadar seven bir insan değilim. O yüzden burada direkt Hatay döner diyeceğim aga.
Bir ara günde her gün yiyordum ya.
Hatay döner. Ali Nazik domates var.
Ananızı sikeyim acıktım ya.
Domates dolması ne lan?
Kanka sana bir şey söyleyeyim mi?
Ay.
Çok iyi bir şey domates dolması.
O ne?
Değildir kanka ya.
İlk defa gördüm.
Domates
Bak annem
Ben
vıcık vıcıktır
yapıyor.
ilk defa gördüm oğlum.
kanka.
Bak harika bir şey.
Bir şey söyleyeceğim. Domates dolması hangi yörenin? Ben hiç böyle bir şey yemedim. Yani annem bana hiç yapmadı böyle bir şey.
Artı bir. Artı bir.
Benim annem yapıyor da nerenin yöresi bilmiyorum.
Siz nerelisiniz ki Kadir?
Kanka ba- annem Muşlu, babam Bitlisli, biz İzmir'de doğup büyüdük.
Eray Karaman'mış.
Ya her yerden var amına koyayım.
Kanka her yerde bu nasıl? Siz
Bu arada
Ama Ege'dir kanka.
İzmir'in yolunu nereden buldunuz ait olarak?
<laughs>
Siz bana şunu anlat.
<laughs>
aga şöyle
Kanka
Muş'tan, Bitlis'ten İzmir'in yolunu nasıl buldunuz?
<chuckles>
O kadar şehirden, o kadar şehirden geçtiniz.
göçme kanka göçmeniz amına koyayım.
Ali Nazik. Ama Ali Nazik de sevmiyorum bu arada söyleyeyim.
Kanka batıya doğru yürümüşler. İzmir'den sonra baktılar deniz var, yürüyememişler daha.
Nohut kanka.
Durmuşlar orada, kurulmuşlar.
Nohut kanka.
Kanka kadın budu hiç yemedim, nohut bence.
Kadamudu köftesi güzel bu arada. Yani o kadar kötü değil
Bence
Bence de güzel.
de. Ama nohut.
Köftenin hepsi güzel bence.
Nohut çok osurtuyor ya.
O ne alaka ya?
<laughs>
Çok güzel bir infoydu, teşekkürler.
Ya bir de nohutun şeyi kötü ya kanka. Ne bileyim. Nohutu yerken de böyle hani ısırıyorum böyle böyle bir garip bir
Neyi?
<chuckles> Aynen aynen.
şey bırakıyor ya böyle bir.
O ne lan?
Hani
Böyle
Bir dakika, ne bırakıyor Eray?
Yok lan.
çürümüş böyle meyve gibi böyle yapısı var.
böyle bir, bir, bir şey bırakıyor böyle bir.
Mayoşluk.
Evet ama nohut ya. Kadın budu köfte yani yedim, ikisini de yedim ama kadın budu köfte bence o kadar iyi değil.
Reyta.
Tantuni.
Tantuni.
Tan ben hiç yemedim tantuni.
Ben benim balık benim balıklarla aram yok kanka. O yüzden balıkları direkt eleyeceğim, haberiniz olsun.
Etli ekmek.
Etli ekmek kanka.
Oğlum etli ekmeği nerede yiyeceğiniz bir de bak. Bak çok çok alternatif
Aha geliyor yine, geliyor
Konya mı
var da.
yine.
Kastamonu mu?
Yo yo çok alternatif var da. Şirin evleri bildin.
Yes.
Orada bir tane ee, pideci var.
Ünlü.
Onu yakalayamadım.
Şurada bak, şurada.
Şirinevler'de bin tane pideci
Chat.
Oha buldu direkt.
var.
Chat bildi.
Oha.
Açtığı görüntüye baksana bak ne yazıyor aşağıda.
Neredeydi o?
<laughs>
Ne yazıyor lan?
Haberin başını gördün mü?
Haberi başına baksana.
<laughs>
Bak.
Ne yapıyorsun?
İskender otuz sekiz lira mıymış? Vay be.
Baba şurası.
Vay, vay be.
Vay be.
Bak burada güzel güzel pide yapıyorlar harbiden.
Bura mı?
Şurası.
Bir gün gidip deneyeceğim lan söz.
Ayakkabı var orada.
Güve, güve, güveç ama bir şey söyleyeceğim, bu etli ekmekle güveç pide çok farklı bir şey değil mi? Chat.
Evet.
Ha, ama bunu da yiyin o zaman. Pideden aklıma geldi.
Hayır ben mücver,
Bunu da yiyin.
Güveç pide.
mücver yemedim hiç ya.
Oğlum bende hiçbiri yok amına koyayım.
Ha, bu, bunu da yiyin o zaman. Ha bunu bunu da yiyin.
Nasıl bir şey mücver?
Güveç pidesi.
Neyle yapılıyor Eray?
Güveç pidesi mi?
Yok mücver.
Ben bilmiyorum. Mücver ne bu arada, ben bilmiyorum.
Hiç yedim mi hatırlamıyorum. Ben de bilmiyorum.
Eee,
Mücver ne?
Hiç yemedim.
sanırım kabakla yapılan bir şeydi değil mi?
Geç.
Ben mi yanlış biliyorum?
Geç.
Mantı.
Oo,
Mantı.
Mantı kanka.
kanka uf, mantı. Bu ne, mantıyı alacaksın bak yanında böyle.
Yapma ya. Yapma artık adam.
Bak size mant bak sevmesem bile size mantının yanına giden bir içeceği söyleyeyim mi kanka?
Eray.
Ben
Kola.
Söyle.
Söyle.
hayır, Fanta kanka. Fanta içmeniz lazım mantının yanında.
Sprite.
İnanılmaz iyi gidiyor.
Ya yoğurtlu bir şeyin yanında basitli bir şey içilmez ki.
Hiç denemedim.
İçilir oğlum, manyak mısın ya?
İçilir.
İçilir oğlum ya.
Asıl asıl asitli oğlum.
Kanka yok, kola mola değil chat.
Yok be.
Bak kola mola değil. O Fanta'yı içeceksin bak, ben Fanta sevmiyorum. Fanta'yı içeceksin ama bunun yanında. Çok güzel gidiyor.
Peki abi mantının yanında yoğurt, pardon ayran içen gay midir?
Maldır kanka direkt.
İşkembe çorbasını var ya.
Türlü kanka.
İşkembe çorbasını var ya ayağa direkt aslında yine öyle yerim kanka. Anladın
<laughs>
Yerim.
mı?
Her türlü yerim.
Böyle böyle
Kanka sana bir şey diyeyim mi? İşkembe çorbasını içemem.
Niye kanka?
Oo çok iyi de.
Yok.
İşkembe,
Yok kanka.
Abi aaa, yükle
kafa, kelle, paça, ayak,
Bu arada
bro ya.
İşkembe.
ben ben şöyle bir
dil, göz,
Ana
mallığımı söyleyeceğim. Ben şu zamana kadar işkembe çorbasının sakatat olduğunu biliyordum. Tuzlamanın normal bir et olduğunu biliyordum. Tuzlama da sakatatmış.
Evet.
Sakatat yiyemem kanka ben.
Ben işkembe içmiyordum normalde ama işkembe türlü ne amına fotoğrafı bile yok ya.
Nasıl la?
Kanka sakatat bende de yok. Kıymanın yarısı var mesela.
Kıymanın yarısı mı?
O ne demek ya?
O ne demek ya?
Şimdi
mercimek
Mercimek
mesela
diyor.
kanka.
az önce ş hayır.
Mercimek.
Az önce şey
Köftenin yarısını yiyor bırakıyor orospu çocuğu.
<chuckles>
<unintelligible> Eee, me
<laughs>
Lahmacun.
neydi o? Ma mantı gösterdiniz ya, bende mantı yok mesela.
Aga.
Kıyma sakatat değil ki.
Bir şey söyleyeceğim.
Eray lahmacun ya.
Bak.
Ama yemiyorum.
Ben ama şunu net e, söyleyeyim.
Lahmacun.
E, lahmacun seçeceğim bu arada. Lahmacunu ben de seviyorum. Ama bana rica ediyorum Instagram'dan falan bir yerde önerin. Ben uzun zamandır güzel bir lahmacun yemiyorum. Ve bunun hasretini yaşıyorum kardeşim.
Oo.
Çünkü Ataşehir'de veya bu civarda güzel bir lahmacun yapan yer yok.
Doğru.
Bu nerede yenir aga? İstanbul'da.
Kanka bir tane şube...
Hasret kaldım amına koyayım.
Bir dakika.
Nerede bu?
Ya ben bir tane yirmi li- ben bir
Vallahi abi biz evde kıymasını yapıyoruz, öyle daha güzel oluyor.
Kanka tamam, e, Ciğerci Apo'ya gidiyorsun. İstanbul'da da varmış. Lahmacunları harika.
Harbi mi diyorsun?
Evet.
Kanka ben yirmi liraya yiyorum.
Noted.
Yemin ediyorum terim bile lahmacun kokuyor. Çok kötü ya.
<laughs> Adana
Çok etkiliyor kanka.
Oy.
Abi Adana kebap yani bu çok ama yani haksız bir rekabet. Ya çiğ köfte on numara güzel. Ama Adana kebap baba.
Ama çiğ köfte hani el yapımı mı kanka ama?
Kategorisi farklı ya.
El yapımı çiğ köfte bence Adana kebaptan daha iyi.
Ben el yapımı çiğ köfteyi pek ben
Bence kategorisi farklı olması lazım.
Ama kanka Urfa varsa yani burada çiğ köfteyi seçebilirsin.
beğenmiyorum mesela.
Urfa çıkacaksa.
Yok baba. Kebap. Tarhana çorbası da bomboş bir çorba bence.
Ya
Barbunya daha boş.
Tarhana, bence biraz
Sevmediğim tek
o
Ama
tarhana.
çorba tarhana çorbasıdır.
Tarhana.
ama ama bor, barbunya daha boş harbiden.
Barbunya daha boş.
Barbunya plaki kanka yersin be.
Tarhana ve ezogelin çorbası çok kötü bir çorba bence ikisi de.
Katılıyorum.
En iyi çorba hangisi Eray senin için?
Enzo'ya katılıyorum.
Harbiden mi?
Bence me merce
Kelle paça.
Çorba klasman ne senin?
mercimek güzel, bu tavuk çor tavuk suyu çorbası güzel. Ondan sonra bu böyle küçük böyle yayla çorbası güzel.
Ya yayla çorbasıdır. En iyisi.
Küçük böyle hamur gibi bir şey oluyor. Neydi o? Tel şehriye mi oluyor?
Her şey
Ha.
Şehriye.
Şehriye.
kanka.
O mesela.
Oo.
Şehriye direkt.
O
Şehriye.
O tavukta oluyor çoğunlukla ya.
o mesela yani anladın mı? Bunlar tara ama tarhanayı eleyeceğim direkt. Abi kokoreç ya.
Kokoreç.
Kokoreç.
Kokoreç o boku yiyeceğim böyle.
Kokoreç.
Koko kanka.
Kokoreç.
Yiyeceğim böyle.
Ka- kanka kafan güzel olduktan sonra koko
Ama tamam.
Bak gece gidiyorsun.
yiyeceksin baba.
Tamam bu gece çıktın. Dostları mostları alıyorsun.
Çıktın.
Kokoreç yanında bak ayran içmeyeceksiniz. Ayran
Kola.
Kola veya şalgam.
neden biliyor musunuz? Ayran garip bir tat bırakıyor böyle şu damakta. Böyle yaptığın zaman değişik bir tat bırakıyor. Kokoreç yanında ayran içilmez. Bunu da söylüyorum aga.
Ya acılı şalgam ya kola kanka. Ama acılı şalgam daha iyi.
Aynen öyle aga. Aynen öyle aga. Kokoreç. Kokoreç. Bunu
Ama kokoreç İstanbul kokoreç değil ha. Böyle iğrenç bir şey yapıyorlar.
Ha bir de
perde
O ne o?
kokoreçi çok bekletmeyeceksin. Ağzına yağ tadı geliyor sonra yani.
perde pilav yemedim ya.
O ne o ne?
Şey perdeliyorlar işte.
Onu yemedim.
Mühürlüyorlar. Öyle pişiyor mühürün içinde.
Ama güzele benziyor bu arada ha.
O çok güzel duruyor lan.
Ama tas kebabı
O dışındaki ne? Hamur mu? Dışındaki ne? Neci?
Karabiber falan var ama ya. Şey kimyon var.
tas kebabı seçerim aga.
Sevmedim.
Etli ekmek çıkmadı mı ya?
Etli ekmek. Tam şey
Son otuz üçe girdik.
Ya bu
Ha.
son on altı.
yarı final.
Köfte.
Çeyrek final pardon.
Etli ekmek.
Ha, lahmacun var zaten. O yüzden bence köfte.
Lahmacunla etli ekmek aynı şey değil.
Doğru biz bunu
Ka- Ama yani ama lahmacun daha iyi yani etli ekmekten bence.
Aynı şey değil.
bence de kanka.
Ben burada katılmıyorum. Bilmiyorum.
Köfte. Etli ekmeği eleyeceğim zaten, köfteyi seçtim. Mercimek köftesi derim ben buna.
Yaprak sarması.
Ben de.
Ben bur ben buraya mercimek köftesi derim aga.
Sarma ya.
Eray sen gün seviyorsun ha.
Sarma.
Değil mi?
Kanka mercimek köftesi için kurşun at, kurşun yerim. Bir tane yerim yani.
Suya sürsene yap.
Şuraya şuraya yerim bir tane.
<chuckles>
O zaman sen günlere hep gidiyorsundur Eray ya küçükken. Günlere gidiyordun hep.
Gitmedim kanka, gitmedim. Gitmedim.
Ah be abi.
Mercimek hep orada olur köftesi.
Allah gitmedim. O yüzden mercimek baba. Kusura bakmayın.
Ah be.
Kısır yok lan.
Nohut siktir. <laughs> Gelme karşıma.
<chuckles> Cacık.
İçli köfte.
Hmm, cacık ve içli köfte. Abi cacık best ya.
Cacık ya.
Best ya.
Cacık best ya kanka. Ya içli köfte bir iyi bir kötü de çıkabiliyor ya bazen hani tam ayarını
Evet evet.
Güzel
tutturamıyor.
Cacık aç
Cacık abi.
yerden yersin böyle.
tok fark etmez. Meze her türlü yenir.
Tantuni bulgur pilavı.
Tantuni.
Tantuni kanka.
Tantuni.
Tantuni.
Tantuni de çok ağır da bulgur pilavı da çok şey kalıyor be.
Tırt.
Bunun yanında evet.
Vik.
Mekanda.
Tas kebabı karnıyarık.
Tas kebabı.
Ya ikisini de yedim.
Karnıyarık ya.
İkisinde. <chuckles>
İkisini de.
Ee,
İkisinde.
karnıyarık.
Karnıyarığın mesela patlıcanını yiyorsunuz mu yoksa içindeki kıymayı mı yiyorsunuz?
Yok kanka karnıyarın şu- karnı
Hepsini yiyorum ben.
Komple yiyorum kanka.
bak karnıyarının bak karnıyarın şurası var ya, bak şurası şuralar.
Kanka yeşil, yeşilini bile yiyorum o yukarıdakinin.
Evet.
Sadece buralarını yedim patlıcan olarak. Daha başka bir yerlerini yemedim şu zamana kadar.
Sen patlıcan sevmiyorsun ama galiba
Kanka ben
Bir de
Eray.
yemek hayal değilim ya.
Ondan kaynaklı olabilir.
kı kıyma yeseydin abi.
Of, onun üstündeki pişmiş domates çok güzel olmuyor mu ya?
Ama tas kebabı yerine seçerim ya. Bence e, sulu et diye bence sulu yemekler güzel olmuyor et mesela, anladınız mı? Ben sevmiyorum öyle. Hani böyle haşlama tavuk
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
mesela hiç güzel değil mesela.
He yani evet.
O tavukta gitmiyor kanka o dediğin şey.
Ha, tadını tadını çok bozuyor mesela, anladın mı?
Ette, ama ette gidebiliyor ya.
Et nasıl güzel biliyor musun? Et sote yapacağım.
Ya e, ya ette de gidiyor da bence bozuyor kanka ya etin tadını. O yüzden karnıyarık
Tantuni.
Doğru, o doğru.
aga.
Doğru.
Kavurma. Kanka kavurma
Kokoreç kanka,
Kokoreç.
ya. Kanka kavurma ya.
kokoreç kanka ya.
Bence de kavurma ya.
Kavurma.
Yapma ya.
Kokoreç çok iyi ama kavurma. Of, her zaman yemiyorsun ya.
Abi kavurma. Evet.
Koko baba.
Kavurmanın bir zamanı oluyor çünkü.
Böyle denk geliyor. Saçma bir zamanda denk geliyor ve harika oluyor. İkinci tabağı isteyemiyorsun.
Acaba harbiden lan kavurmanın
Sacda kavurma bir de. Of.
Kavurma zaten sacda yapılıyor.
kokoreç.
Lan yok mal.
Eray ya. Bence burada bir koko yaptın ya.
Tövbe estağfurullah, ne diyoruz bir şey.
Evet, koko deme de.
Ben ne diyorsun lan?
Kaka yapmıyoruz.
<laughs>
Kavurmaya
Ya yapmadım ya.
Hala kısaltması, kısaltması o, kısaltması
çalışıyoruz.
Yapmadım öyle bir şey ya.
o.
beş gram kaybedince ordur.
Abi ben kavurma diyorum ya. İskender'i şöyle, İskender'i de çok seviyorum ama İskender de bence çok bayan bir yiyecek bence.
Ben mantıyı seçerdim.
Ee,
Evet, mantı daha az bayıyor.
Katılıyorum.
ve evet yani bence hani İskender'in ben genel olarak hatta sosunu mosunu az isterim mesela, yağını mağını, çünkü harbiden garip bir tad oluyor yani, anladın mı?
On yerine et döner yerim daha iyi.
O yüzden ben burada mantı derim.
İskender'den ikinci tabağı yiyemezsin bence. Yani
Mantıdan üç tabak yerim amına
Mantı da
mantıdan
koyayım ya.
yerim bu arada.
on tane
Bana
Sağdaki mantı ne
yersin baba.
beş tabak yerim kanka.
güzel duruyor lan.
Biber dolması.
Ver.
Tarhana uzasın abi.
Tek atacağım buna.
Mercimek.
İşkembe.
Mercimek.
Mercimek ya.
Kanka mercimek sevip daha demin
Merci o ya.
Mercimek çok basic bir çorba bence
ezogelini eledin kanka sen.
Yok şöyle
ya.
Bak
mer mercimek on numara kanka.
Mercimek.
Ya kelle paça olsaydı mercimeği alır mıydı Eray?
tamam da Eray Ezogelin de aynı kanka ya.
Şöyle şöyle İşkembe çorbası yerine gerçekten işkembenin ben o şeyini sevmiyorum, böyle dağınık mağınık ya, ben onu sevmiyorum.
Ezogelin daha iyi hatta lan.
Tuzlama
Evet.
Of.
olsaydı tuzlamayı seçerdim ama burada. Öyle söyleyeyim. Mercimek o yüzden.
Merci ama bol pul biberli.
Karadeniz pidesi bu soru bile değildi bu.
Hmm. Ya patlıcan
Kuru bence.
Kebabımız var zaten aga. Kuru fasulyeden devam bence şu anlık. Patlıcanlı kebap yani. Hatay, döner.
Hatay.
Döner.
Of çok güzel duruyor.
Hatay dönerin o abi boklu elleriyle yapıyor. Bak bizim bak yine bak kanka bak Evren Mahallesi'nde Soner abi sana çok teşekkür ederim.
Evet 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 evet. evet.
Kanka bunu anlatınca biliyorsun canım çekiyor.
Benim Bak lise hayatında Evren Mahallesi'nde Güneş'le oturanlar bilir o Soner abi. Soner abi bir elleriyle bir döner yapardı var ya o pis elleriyle. Bak oğlum tadı inanılmaz iyiydi kanka. iki üç lira yiyorduk bir de o zaman da ya. Oğlum çok iyiydi ya kanka.
iki buçuk T L.
Uf, bir de öyle biber koyuyordu böyle hani masaya konulur ya biber kanka.
Eray, sokak lezzetlerimiz yok mu ya?
Turşu biberi.
Kanka biber koyarlar böyle küçük biberleri böyle. O herkes böyle elini atardı böyle. Hiç böyle şey yok, medeniyet yoktu böyle. Hani kaşıkla maşıkla elini, elini atıyordu böyle.
Öyle yenir ki kanka o ama o.
Herkes elini atıyordu oraya. Onun tadı da mesela on numaraydı, anladın mı?
O metali atarlardı ya kenara.
Aga burada pideyi eliyorum. Pideyi ne kadar sevsem de kebap diyorum aga burada. Adana kebap yani. Kanka musaka yani Allah'ım günah yazmasın ama yani kusmağa benziyor kanka yani.
Evet. Al al. <chuckles>
Hani vallahi billahi. Ben midem bulandı kanka yani, anladın mı?
Abi niye bu kadar patlıcan kullanıyorlar ya her şeyde?
Hep patlıcanlı şeyler geldi ha neredeyse.
Evet kanka ya bu patlıcan ne
Sevmiyorum abi
Sen patlıcanı sevmiyorsun.
ya?
Sevsen aslında.
Lahmacun.
Lahmacun.
Patlıcan.
Lahmacun.
Lahmacun aga.
Tantuni ya.
Kavurma.
Artık şu kavurmayı eleyin kanka.
Of.
Bence çok dayandı ya.
Kavurma kanka. Kavurma.
Kavurma.
Kanka kavurma.
Zor ama kavurma.
Net kavurma.
Kavurma. Kavurma kanka.
Birinci olacak herhalde bu gidişle.
Yok birinci olur mu bilmiyorum ama kavurma yani. Köfte. Bence kuru fasulye artık elememiz lazım.
Hala kurudayım yani.
Kanka Tekirdağ'da bu köfteyi yemen lazım kanka.
Yani kuru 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 güzel ama bu köftenin hani anladınız mı yani bu köftenin ayrı bir olayı var yani kanka.
Köfte kanka.
Çok güle gitti o kuru fasulye. Hatay döner.
Hatay.
Aa Hatay.
Mantı.
Yani
Büyük fight.
Mantı. Mantı hocam.
Cacık.
<clears throat> Geldim.
Bilmiyorum ben cacıkçıyım kanka, bilmiyorum ya.
Adana kanka ne yaptın? Ben de cacık da kanka.
Eray hiç Adana... Eray.
Bu, burada Adana kanka.
abi ben şunu düşünüyorum. Ben şunu düşünüyorum. Tamam kebap okey seçelim de ama cacık böyle bir hani yaptığı zaman yemeğe yemeğe tat vermiyor mu böyle her yemeğe böyle?
Bambaşka mı mevzu?
Eray sen şey yaptın mı?
Evet.
Adana kebabı cacığa batırdın mı?
Kanka ama o şey gibi düşün. Yan yemek gibi düşün onu Eray.
Batırmadım.
Yan yemek gibi düşün.
Bir ara denesene.
O yüzden cacığı eliyor muyuz?
Cacığı. Bence yani Adana kebap kanka.
Bence de. Doğru söylüyor. Bence cacık birazcık yancı gibi burada. Yani Adana
Evet evet.
Ama en iyi
İyi,
en iyi yancılardan.
yancılardan birisi.
En iyi yancılar listesi hayırlarsın o
en iyi yancı ama aynen.
Ama güzel geldi bence kanka.
zaman.
İyi çıktı yani.
<laughs> En iyi meceler.
Ha, iyi geldi. Hakkını verdik bence.
Abi pideye çok büyük bir zaafım vardır. Onu söyleyeyim şimdi.
Akçaabat köftesi aradım ben.
Yo burada Karadeniz alabilir ya pidesi. Çok köfte vardı zaten.
Köfte çok yok lan, bir tane var.
İnegöl var.
Ben Akçaabat köftesi derdim şahsen.
Bir de Ada- Adana yok mu? O da köfte sayılmaz mı peki?
Akçaabat köftesi bayağı iyi ama.
Kanka köfte ya.
İçinden ne geliyorsa ya.
Köfte kanka.
Mercimek gitsin çorba bence ya.
Ya iki mercimek hadi bakalım.
Mercimek çorbası mı köftesi mi?
İki mercimek.
Hadi bakalım.
Ama köftesi.
Köftesi kanka. Mercimek köftesi kanka. Lahmacun.
Lahmacun.
Lahmacun. Oo.
Lahmacun.
Uf, gördükçe canım çekiyor şu lahmacun.
Ananı sikeyim.
Hatay kanka.
Bunu yapma bana.
Hatay lan. Hatay döner.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Hatay lan.
Hatay ya bence de.
O bol soslu böyle kıllı içinde.
Kıllı ne kanka?
Oğlum öyle deyince bak sonra.
Kıllı da değil ya.
Oğlum.
Abinin alnındaki ter
Aa.
Kanka burada mantı alsın ya artık.
bir düşecek oraya.
Kanka mantı alsın artık bence.
Mantı ya.
Yok
Kavurmayı
Mantı.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
harbiden.
Mantı çok iyi ama kavurma her zaman yemiyorsun.
Kavurma iyi dayandı kanka.
Çok nadir denk geliyor ve harika güzel oluyor.
Kanka. Mantı kanka.
mantıyı da
Mantı mantı.
Mantı.
çok yemiyorum ya. Aşırı yemiyorum ya.
Adana kebap, İnegöl köfte.
Kebap.
Bence köfte.
Kebap kanka.
Kebabı böyle bir düşünüyorum.
Kebap seçerdim ben.
Kebap ya bence de.
Keba kebabı her yer iyi yapamıyor kanka. O yüzden çok sinir oluyorum ya.
Kebap abi. Aa, abi ben ben burada ben
Oğlum kalbim gitti. Kalpten gideceğim.
<laughs>
burada Hatay döneri artık elemek zorunda kalacağım galiba.
Ben mantıyı seç. Ben de mantıyı seçerdim.
Çünkü ben yani tepsi tepsi yiyordum mantı kanka, öyle söyleyeyim ya. Vallahi bak.
Ben de.
Ama Hatay ya.
Ben de mantıcıyım ya. Hatay döner çok yiyorsun da mantı bence daha az.
Kanka ihanet mi edeceksin o abiye ya? O dediğin abiye.
Abi Hatay dönere on yedi
O adam bok elleriyle yapıyordu kanka.
Abinin götündeki kıllar üzülüyor şu an, farkında mısın?
kusura bakmasın abi.
Onlar set şu an.
Bence lahmacun.
La.
Bu ikisini ard arda yiyorum ben amına koyayım mesela. Niye ayırıyorum ki?
Bile,
Ya
Bunları içine
bileşirip yiyor kanka amına koyayım.
arasına koyulabiliyor
koyulabiliyor bu arada.
İki lahmacun üstüne bir Adana gömüyorum amına koyayım ben genelde.
<laughs>
Ne yapalım?
Bence lahmacun.
Ben lahmacun diyorum kanka. Lahmacun her türlü evirip
Ben de lahmacun.
Ben kebapçıyım.
çevirebiliyorsun kanka.
Ben Adana kebabı çok seviyorum. Benim tercihim kebap.
Kanka lahmacunun içine bile koyarsın kebabı yani. Öyle bir klasmanda lahmacun.
Aynen öyle.
Eray şu an canın çekti.
Yani önce ke önce lahmacun yersin sonra
Açtın ne söylersin kanka şu an?
Abi şu an canım çekti.
kebap yersin.
Yok içine koyarsın.
Ben birazcık e, galiba böyle eti yiyecekken tam yemek isterim ama o yüzden Adana kebap derim ya kanka, anladın
İkisini beraber söylerim.
Tamam abi seçelim onu.
mı?
Oo, üzüldü lahmacun set.
İyisin Eray'ım, iyisin.
Direkt.
Hadi.
Direkt kanka.
Harbi mi lan?
Hadi bakalım.
Direkt direkt.
Çok belliydi mantının çıkacağı.
Düşünmedi bile lan.
Ya oğlum mantı amına koyayım kanka.
Adam tepsi tepsi yiyordum diyor kanka.
Mantı yani, anladın mı?
Ben bu kadar mantı aşığı görmedim. İlla bir yerde gider
Mantı oğlum, mantı
Birde ne var?
diye düşündüm ya.
kanka.
Mantıyı ben de çok seviyorum. Mantı çok güzel ya.
Mantı adamdır da.
İskender
Mantı yani
İskender bak çoğunlukla birinci çıkmış.
çıkmış bizde.
İskender nasıl birinci çıkabiliyor kanka?
İskender bence biraz
İskender
Ya
Tam
şey ya.
abi
bak.
millet alamıyor diye galiba.
İskender
İskender Adana kebaptan güzel bir şey değil.
Abi İskender güzel ama çok da iyi değil ya kanka.
Çok nadir yersin kanka ya. Ben yılda bir falan yiyorum galiba ya.
Ben ne oğlum mesela yani?
Ben seviyorum lan, siz niye bu kadar İskender şey çıktınız oğlum?
Allah belasını versin ya.
Kanka sık ye.
Ne gömdünüz?
<laughs>
İskender çok güzel, tam sakin olun ama.
<laughs>
Ama önemli olan sık yemek kanka. Ben ona inanıyorum yani. Sık yedin. İskender hep yiyemezsin mesela.
Kanka o zaman Hatay döneri seçerdik.
Bu ne ya?
Yiyor.
Lahmacun döneri falan her zaman yerim ben.
Lahmacun da sık sık yersin.